Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yelek modeli anlatacağım arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlıyorum. İpim Alize Angora Gold bu arada. Hemen modelimizi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. 40 adet zincir çekiyorum. 40 adet zincirin üzerine 40 adet trabzan örerek modelimize başlıyoruz. Tığım 1.5 milim. 40 zincir çektim arkadaşlar. Modelimi 40 zincir üzerinden anlatıyorum. Bunu unutmayalım lütfen. Siz yeleğinizin ölçüsüne göre başlayabilirsiniz. Kenarı için 1, 2, 3, 3 zincir fazladan çekiyorum. Bu kenarına gelecek. Ve 40 adet zincirin üzerine 40 adet trabzan örüyorum. Yavaş yavaş göstermek istiyorum. 40 adet trabzanımızı örüyoruz arkadaşlar. 40 adet trabzanımı ördüm. Bu trabzanı yelek örerken 3 sıra veya 4 sıra olarak örebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 zincirle geriye dönüyorum. 1, 2, 3 ve 4 adet trabzan örüyorum. Kenarı için bu arkadaşlar. Bu trabzan kenarı için 4 adet trabzan örüyoruz. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum. Buradaki yuvayı örmüyorum. Bir yuva atlıyorum. İkinci yuvaya bir sık iğne örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2. 2 yuva atlıyorum. Üçüncü yuvaya bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum. İkinci yuvaya bir sık iğne.
Tekrar 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. 2 yuva atlıyorum. 1, 2, 3. 3. yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3. Arkadaşlar ilk başlangıçta bir yuva atlayarak bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, 2 yuva atlıyorum, bir sık iğne, 1 yuva, 2 yuva, 1 yuva, 2 yuva. O şekilde atlayacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar hep aralarda 3 adet zincir olacak. Şu anda bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3. 3 zincir, 1, 2, 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. Bir yuva atlıyorum. Burayı örmüyorum. Bir diğerine, ikinci yuvaya. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada 3 adet zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum ve 4 adet trabzan örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hatta bir adet fazladan ördüğümü fark ettim zeminini ve zinciri de kullanarak 5 adet trabzanımız oluyor. 1, 2, 3. 3 zincirle geriye dönüyorum. Buraya 1, 2 zincirle birlikte 5 adet trabzan oluyor arkadaşlar. 3, 4. 4 adet trabzan ördüm. Zincirle birlikte 5 adet oluyor. Ve burada 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. 3 adet zincir çektim. Kenarda trabzanın yanında oluşturduğumuz 3 zincirle oluşturduğumuz yuvaya bir sık iğne örüyorum. Ve 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Bu arada 2 yuva atladığımız 3 zinciri örmüyorum arkadaşlar. Burada tek tek yuvanın üzerine ördüğüm zincirlerin üzerine, tek yuvanın üzerine ördüğüm zincire 5 adet trabzan örüyorum. Aralarda birer zincir çekerek. Bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan, Bir zincir, dördüncü trabzan, bir zincir ve beşinci trabzan. Ve 1, 2, 2 adet zincir çekiyorum. Buradaki bir yuvayı atlıyorum arkadaşlar. İki yuvanın üzerine ördüğümüz 3 zinciri atlıyorum ve tek yuvanın üzerine ördüğümüz zincire batıyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Burada bir üçlü zincir yuvasını atlıyorum. Diğer tek yuvanın üzerine ördüğümüz 3 zincirin içerisine tekrar 1, 2, 3, 4, bir zincir ve 5. 5 adet trabzan örüyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Bu yuvaya batmıyorum. Diğerine, buraya batıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Sıra sonunda 1, 2, 2 adet zincir çekiyorum. Trabzanın kenarındaki 3 zincirle oluşturduğum yuvanın üzerine bir sık iğne örüyorum. Ve 1, 2, 3, 3 adet zincir çekiyorum. Trabzanların üzerine, kenar trabzanlarının üzerine olduğu gibi trabzan örüyorum. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. 3 adet zincirle geriye dönüyorum arkadaşlar. Yine kenara 4 adet trabzan örüyorum. Bu şekilde. Ve 1, 2, 2 adet zincir çekiyorum arkadaşlar bu kenarda. Ve trabzanların üzerine Bu trabzan arasında birer adet zincir çekmiştik. Baş alıyorum. Bu yuvalara 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum arkadaşlar. 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum arkadaşlar burada. 4 adet, 5 adet trabzanın üzerine 4 adet üçlü fıstık ördük ve diğer yuvaya arada işlem yapmıyorum. Diğer trabzanların arasına geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tığım takıldı. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2. 2 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar işlem tekrarı yaparak ördüm. Burada 1, 2 adet zincir ile kenar trabzanlara geçiyorum. 4 adet burada trabzan örüyorum. Pardon, 5 adet, 2, 3, 4 ve zincir ile birlikte zincirin tepesine batıyorum. 5. 1, 2, 3. 3 adet zincir ile geriye dönüyorum. Bir yuvayı örmüyorum arkadaşlar. Çünkü 3 adet zincir çektik kenarına. İkinci yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. 3 zincir ile fıstığın yanındaki üzerinde 2 zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. İkinci fıstığın yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir ve aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Yanındaki yuvaya değil. Aynı yuvaya, buradaki yuvaya batıyorum. Bir sık iğne, tekrar 1, 2, 3. Yanındaki yuvaya batıyorum. Bu şekilde. Ve burada iki model arasına 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Araya hiçbir işlem yapmıyorum. Diğer fıstığın modelin yanındaki üzerindeki zincirin içerisine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3. Fıstığın yanındaki yuvaya batıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum. 2 ve 3 aynı yuvaya batıyorum. Yani iki fıstık sağında, iki fıstık solunda kalacak. Buradan motifimizi çoğaltacağız arkadaşlar. Bir üst modele geçeceğiz. Zemin hazırlıyoruz. 1, 2, 3. Yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. Buradaki gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Üst zincire batıyorum ve tekrar 3 zincir ile aynı yuvaya batarak devam ediyorum. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3 adet zincir çekerek trabzanların üzerine geçiyorum. Kenar trabzan ve kenar trabzanımızı örerek geriye dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. 4 trabzan ile 5 trabzan ile geriye döndüm ve burada tekrar bir altta uyguladığımız işlemi uygulayacağız. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Trabzanın yanındaki 3 zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine batıyorum. Burada 1, 1 ve 2. 2 adet zincir çekiyorum. Modelimizin üst ortasındaki aynı yuvaya 3 zincir çekip 2 kez batmıştık. Buraya 5 adet trabzan örüyorum. 1 aralarda bir zincir çekerek.
2, bir zincir, 3, bir zincir, 4, bir zincir ve 5, 2 zincir. Ve arkadaşlar 2 zincirden sonra iki motif arasında 3 adet zincir çekmiştik. Buraya bir sık iğne örüyorum. Bir adet. Zeminimizi hazırladık bu şekilde. Tekrar 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Yanındaki motifin üzerinde 3 zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine 5 adet trabzan örüyorum. Aralarda bir adet zincir çekerek. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Hatta ben bir sırada fazladan ördüm. Bir sonraki alttaki işlem sırasına geçtim. 3 zincirle geriye dönüyorum. Kenar trabzanlarının üzerine olduğu gibi trabzan örüyorum. Ve 4. Burada bir alt sırada olduğu gibi arkadaşlar 3 adet zincir ile 1, 2, 3, 3 zincir ile trabzanların aralarındaki bir zincirle oluşturduğumuz yuvaların içerisine tekrar 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örerek devam ediyoruz arkadaşlar. 2 zincir, dörtlü fıstık, 5 trabzanın arasına 4 adet dörtlü fıstık örmüş oluyoruz. İşlem tekrarı yaparak istediğimiz ölçüye, istediğimiz şekilde yeleklerde, kazaklarda, hırkalarda uygulayabileceğimiz bir model. Çok güzel bir model arkadaşlar. Dörtlü fıstık örüyorum. Dördüncü fıstık oldu. Ve burada 1, 2, 2 adet zincir çekiyorum. Yine diğer yanda ördüğümüz 5 trabzanın üzerine geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bir alt sıradaki gibi.
Ördükçe eliniz alışacak ve sayıları unutmayacaksınız arkadaşlar. 2, 3 ve 4. 1, 2. Tekrar burada 5 trabzanın olduğu kısma geldim. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatabildiğimi umuyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çeyiz bohçalarına güzellik katacak hoş bir model. Dilerseniz yelek, şal, şal olarak da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kare şal olarak kayınvalide bohçasına harika olur. İşlem tekrarı yaparak istediğiniz şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Sıra sonuna geldim ve burada trabzanlarımı da örerek bitiriyorum arkadaşlar. Modelimiz bu. Umarım beğenmişsinizdir. Seveceğinizi ve beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok kolay ve hoş bir model. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.